Merhaba arkadaşlar, A ve B'nin bir tam sayı olduğunu vermiş. Bilgilere bakalım. Fx büyük gx şartını sağlayan en büyük tam sayı. Arkadaşlar gx fx'ten nerede büyük bakıyorum? 7 ile b arasında ve a'dan önce. En büyük dediğine göre arkadaşlar b'de eşitlendiğine göre bunun 1 altı olan ne olmalı arkadaşlar? B eksi 1 olmalıdır. Fx büyük gx şartını sağlayan, bakın fx ya b'den sonra arkadaşlar ya da a ile 7 arasında gx'ten büyüktür. Sağlayan en küçük tam sayı o halde a'dan 1 fazlası yani a artı 1'e eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar b eksi 1 eksi a artı 1 eşittir 6 olduğuna göre yani b eksi 1 eksi a eksi 1 eşittir 6. B eksi 6 eşittir. Eksi 2'yi karşıya atarsak 8'i bulacağız. Fx eşittir gx şartını sağlayan x değerlerinin toplamı. Arkadaşlar nerede eşitleniyor? Kesiştikleri noktada. Yani a artı 7 artı b toplamı 19'a eşit. Dolayısıyla arkadaşlar a artı b toplamı 12 eşit olur. B eksi a toplamının 8 olduğunu biliyorum. Taraf tarafa toplayacak olursak a'lar gider. 2b eşittir 20, b eşittir 10. B eşittir 10 ise yerine yazdığımızda a'yı 2 bulacağız. İkisinin çarpımını sormuştu. Cevabımız 20 yani C seçeneğidir. Başarılar.